Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Smothie Challenge yapayım mı? Videosu vlog gibi bir şey. Videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. İki. Evet, şimdi böyle gezeceğiz bugün, sadece gezme. Gezelim bakalım, gezelim. Ya da okula gidelim ya. Evet, okula gidelim. Abi. Şu an okul eşyalarımı aldığım yoldan gidiyorum okula. Ama normalde başka bir yerlerden de gidiliyor. O adam şekil. Ya da şunu çekeyim ya. Of. Sağ elimden mi çeksem ya? Sağ elimden daha iyi. Ondan çekeyim. Smothie Challenge gelsin istiyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda bunu belirtin. Bu Smothie Challenge. Smothie Challenge videosu istiyorsanız videoya like ve yorum atın. Ya atmayı unutmayın. Ama sadece yorum atsanız da olur, like da atsanız olur. Yani bir yorum okuyacağım buradan. Wolf Team çek diyen var. Arkadaşlar, yani ben Wolf Team pek sevmiyorum ben. O yüzden Wolf Team çekemeyeceğim. O Wolf Team çektiğim kişiden de özür diliyorum, çekemiyorum. O Wolf Team sevmiyorum yani. Çekemiyorum demeyeyim de sevmiyorum. O yüzden çekmiyorum videoyu. Şurada biraz duralım. Şimdi ben nasıl bir oyunlar çekiyorum? Futbol. Futbol gibi oyunlar çekiyorum ama başka oyunlarda istiyorsanız tabii ki çekebilirim ama Wolf Team hariç, Metin 2 hariç, LoL hariç. Evet arkadaşlar. Okula gelmiş bulunuyoruz. Okula gelmiş bulunuyoruz. Evet. Yani bu videomuz da bu kadar olsun o zaman. 2 dakika falan yok. 3. dakika geçeceğiz bugün. Birkaç dakika sonra. Kendim hakkında video çekeceğim. Yani çeksem mi diye düşünüyorum. Kendim hakkında yani bilinmeyen bilgileri falan çekerim. Kendim hakkında ama başka böyle başka birilerinin hakkında da istiyorsanız çekerim tabi.
Şimdi Smothie Challenge falan çekeceğim. Ay, kiminden çekeyim onu da aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. O dislike atan arkadaş, seninden de çekebiliriz videoyu. O yüzden videomuzda takipte kal veya izleyen birilerinden bir kişi seçeceğim. Evet. Sadece yorum atmanız yeter. Katılmak isteyen. Sadece yorum atın, o yeter. Hadi görüşürüz. Bay bay.